Merhaba, merhaba Barış.
Merhaba.
Arkadaşlar içerik üretimi serimize devam ediyoruz. Ne demiştik? Bir önceki videomuzda yeni kitabımız çıktı demiştik. Kitabımızın adı neydi be adı?
<laughs> If life gives you a squash, squash it.
<laughs> If Life Gives You a Squash, Squash It arkadaşlar.
Tam olarak bu. Aynen.
Yani
Kitabın içinde Suku karakteri de size eşlik edecek.
Sku diye bir karakterimiz var, kabağımız var. Kabak size yol gösterecek arkadaşlar kitap boyunca.
Aynen öyle. Kapağı en havalı halde.
Kitabın bütün kabak tasarımlarını çizerimiz, üstadımız, karikatüristimiz Barış Arman Karakaş çizdi.
<laughs> Estağfurullah. <laughs>
Bizler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir kitap oldu. Çok kısa bir sürede bir de çıkardık.
Siz...
Ben gerçekten kendimizle gurur duyuyorum.
Hı, vallahi <laughs> Aynen.
<laughs> Güzel iş çıkardık. Amca yeğen olarak ilk defa bir şeye böyle bir hızlı esere imza attık.
Evet, somut bir şey en azından.
Evet ya, yıllardır konuşuyoruz ama bir ortada icraat yok ki. Bak ilk böyle bir icraat yapmış olduk ya.
Aynen öyle. 10 yıldır bir projeler projeler. Gerçi 10 yıldır.
Evet, hep uçuşuyor projeler de ortada bir şey yok. <laughs> İcraatın içinden programına dönmesin yani.
Aynen. <laughs>
Bir icraat gösterelim yani. Evet.
Aynen öyle. En azından elle tutulur bir şey var şu an.
Elle de tutulmuyor dijital ama olsun.
O artık <laughs> yeni nesil tutsun ya onu.
<laughs> Ona da. Evet, tablette falan değil mi?
Nesil dijitalleri. Aynen aynen.
Cepte, evet, elde tutuluyor sonuçta, doğru. Haklısın. Şimdi bu kitabı çıkardık biz arkadaşlar. Çıkardığımda da mesela ben bir içimde bir ses şöyle diyor, tamam mı? İlk kitabımı çıkardığımda da böyle olmuştu. Ulan şimdi bir gecede bakıyormuşsun bir sürü satarmış falan. Yok öyle bir şey. Kim satar? Hani seninle uğraşman gerekiyor.
Evet.
Satış yapman gerekiyor vesaire. Bir de uzun vadeli düşünmen gerekiyor. Yani bu işler hani böyle bugünden yarına hemen oldu. Aa olmadı vazgeçtim. Böyle bir şey değil yani girişimcilik.
Aynen.
Yani gerçekten uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Ve böyle heyecanlarınız, hevesleriniz hiç kırılmasın yani. Hani şimdi ben onu söylüyordum.
Hı hı.
Hatta bunu söylerken Barış'a dedim ki bunu kaydedelim ya, herkes duysun yani. Çünkü bu önemli bir şey bence yani. Önemli bir mesaj. O da şu. Mesela biz kitabı bastın, koydun internete, hemen satılsın istiyorsun, tamam mı? Ay bir ses getirsin, patlasın, aman bir sürü satsın. Öyle olmuyor işte o işler. Yani o her şeyin, ürünün bir kendi ömrü var. Ve bu senelerce sürecek bir maraton.
Hı hı.
Öyle düşünmek gerekiyor. Gerçekten uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Biz yani Türkler olarak böyle hemen kısa vadeli düşünüyoruz. Hani hemen olsun, hemen bitsin.
Doğru.
Hani böyle, halbuki sistem kurmak gerekiyor. Sistem kurma uzun iş. Birkaç senelik iş yani.
Hı hı.
Dolayısıyla mesela biz tamam güzel bir şey yaptık. O PDF'i yükledik oraya, tamam başladık. Ama bu yani Daha atacağımız 100 adımın belki birincisiydi yani. Ya da hani 30 adım atacaksak 30 adımın birincisiydi yani.
Yaşa.
Şimdi bu kitabın tanıtımı var. Bu kitapla ilgili ne bileyim bir şeyler yazacağız. Arada bugün yaptığımız gibi videolar yapacağız. O yolculuğumuzu paylaşacağız. Neler öğrendiğimizi paylaşacağız. Hikayemizi paylaşacağız. İşte sonra bu kitabı mesela bulunduğumuz ortamlarda arkadaşlarımıza bahsedeceğiz, meslektaşlarımıza bahsedeceğiz. Hani bu bir süreç yani. Ve aceleyi getirmemek gerekiyor. Hemen böyle bir gecede hani başarı hikaye, mesela çoğu zaman bir gecede başarılı oldu, bir gecede köşeyi döndü falan. Okuduğunuz şeyler var ya arkadaşlar.
Hı
Onların hepsinin en az 5 sene geçmişi var. Yani o bir gecede falan meşhur olmuyor o. O 5 senedir, 10 senedir devam ediyor aslında üretmeye. Sen farkında değilsin.
hı.
Bir gecede viral oluyor sadece. Virallik tamam bir gecede oluyor.
Aynen.
Ama o viral olana kadar 10 senelik emek var orada yani. 8 senelik emek var.
Aynen.
Kimse o emeği, teri, gözyaşını bilmem neyi görmüyor yani. Hani o sürece kadar. Bak ben bu aynı şeyi Barış şeyde de yaşadım. YouTube kanalımda. Bak 2
YouTube'da. Hı hı.
senedir kaç yüzlerce video üretmişimdir ya. Yani kaç 650-700 video ürettim.
Aynen.
700 video.
Oo.
İki ayrı kanalda. Bir Yarının Girişimcileri, bir kendi kanalım.
Hı. Aynen. Hı hı.
Ve 2 senedir üretiyorum. Çok da yoğun üretiyorum. Buna rağmen daha kendini döndürecek şeyi gelmedi mesela.
Hı hı.
Şu ana kadar inan ki bak sana samimi söylüyorum. Defalarca vazgeçeyim dedim yani bu işte.
Hı hı.
Yani çünkü baktım kaç saat ayırmışım ben bu YouTube'a. Geçen bir hesaplama yaptım. Ulan 700 saat falan gitmiş neredeyse yani.
Ha, 700 mü? Ey maşallah.
700 neredeyse. Çünkü bak 700 video var düşün.
Hı hı.
Her video bir saatte. Çünkü bak her videonun hem çekimi var.
Doğru.
Çekimi süre alıyor.
Tabii hazırlık, çekim, yükleme.
Bir. Her video, bazısı çok uzun videolar, bazısı kısa ama sonuçta bir saat sürüyor ortalama.
Evet evet doğru. Hı hı.
Bir de onun yüklemesi var. Yüklemesi de bir o kadar en az sürüyor.
Aynen öyle.
Yani mesela şu anda biz 15-20 dakikalık video çekiyorsak bunun bir de yüklemesi de en az bir o kadar sürüyor. Yani dolayısıyla hesap ettim. 700 saatlik emek var ya minimum yani.
Maşallah. Aynen öyle.
Ama ortada mesela buna gelir olarak bakacak olursan sıfır var kocaman, sıfır. Şimdi vaz mı geçmek gerekiyor? Sen YouTube'da uğraş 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 açılmıyor açılmıyor açılmıyor.
Aynen.
Sonra bir geliyor tam açılıyor. Bu işler hep öyle.
Evet kesinlikle.
Yani uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Her açıdan böyle yani. Dolayısıyla ben defalarca vazgeçmek istedim ama hala vazgeçmedik. Buradayız, yıkılmadık, ayaktayız diyoruz.
<laughs> Aynen ya.
Şey de öyle, Medium da öyle. 2 senedir uğraşıyorum ben. Ama 2 senedir çok bir yol alamadım yani.
Hı hı.
428 yazı olmuş bak bugün itibariyle.
Aynen. Aynen. Maşallah.
428 tane yazı var. Ama bunların mesela viral olan ne kadarı da çok az. Yok neredeyse yani. Viral olmadı hiçbiri.
Ama uğraşmaya devam ediyoruz yani.
Yani bir
428 kere deney yaptığım için ben artık bu işi çözüyorum yavaş yavaş, tamam mı?
Evet evet. Hı hı.
Aynı şekilde mesela YouTube'u da yavaş yavaş çözüyorum. Hani böyle yavaş yavaş bu işler. Yani her şey yavaş yavaş. Hani böyle hemen olsun bitsin demememiz gerekiyor.
Aynen. Yok ya.
Ve uzun vadeli düşünmemiz gerekiyor. En az 5 sene, 8 sene, 10 sene.
Hı hı. Böylece temelleri de sağlam olur ya. Mesela 4 yazıda mesela viral olsan Fahri amca bir şey olacak mıydı?
Temelleri de. Doğru, doğru.
Ne onun adı?
Doğru.
Siri olmayacaktı yani onun.
Bu sefer bir de şey olacak. Niye viral oldum? Sebebini anladım.
Ha, aynen aynen. Ne yaptım da?
Ne yaptın da bir daha onu tutturmaya çalıştıkça, tutturamadıkça kafayı yersin.
Dün açtım gibi mesela.
Bir de o var.
Aynen aynen doğru.
Erken mesela olması gerekenden daha erken viral olursan bu sefer onun bir daha tekrar edemezsin o başarıyı.
Yavaş yavaş. Hı hı. Kesinlikle doğru doğru.
Dolayısıyla o başarının temellerini çok sağlam atmak ve uzun yıllara yaymak gerekiyor.
Hı hı.
Ve gerçekten sistem kurmak gerekiyor. Ve öyle bir model kurmak gerekiyor ki böyle doğru kişilerle, doğru ortaklıklarla hem senin kazanabileceğin hem herkesin kazanabileceği bir pasta kurmak gerekiyor. O pastayı da yıllar içerisinde gün geçtikçe büyütmek gerekiyor. O sistem kurmak gerekiyor. Ve uzun vadeli düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
En az 3 sene, bak ben söyleyeyim. Mesela herhangi bir şeyde sonuç almak istiyorsan en az 3 sene gerekiyor. Bak bugün biz Gumroad yolculuğumuza çıktık seninle, değil mi?
Doğru. Aynen öyle. 3 sene sonra neredeyiz bakalım.
3 sene sonra neredeyiz? Bak bu videoda mektup olsun.
Önemli olan bu.
2025'te Mart'ta arkadaşlar bir video daha yapacağız Barış'la.
Aa,
Acaba neredeydik, nereye geldik? 3 sene sonra size hikayesini anlatacağız bunu.
hı hı.
Hatta şey yapalım, böyle senede bir değerlendirme yapalım. Gelecek sene de yapalım.
Olur yapalım.
Bir senede neler oldu diye bakalım.
Hı hı.
Değerlendirme yapalım. O değerlendirme toplantımızı da yayınlayalım YouTube'da.
Bakalım.
Ne dersin?
Olur olur. Hı hı.
Böylece herkes öğrensin. Sonra ikinci sene toplantımızı yapalım.
Aha. Bir nereden nereye geldik?
Sonra da üçüncü sene toplantımızı yapalım.
İlerledik mi? Hı hı.
Böylece şeyi görsünler. Hani herkes neredeydik, nereye doğru gidiyoruz ve nasıl ilerliyoruz.
Hı hı. Daha mı iyi daha mı kötü? Biz de bir görelim.
Çünkü mesela bir şey, şöyle bir şey oluyor.
Hı
Mesela çok başarılı olduktan sonra bir şeyin neden başarılı olduğunu analiz etmesi kolay.
hı. Evet doğru.
Çok başarılı oldu diyelim 5 sene sonra, 10 sene sonra.
Hı hı.
O çok başarılı olduğu zaman o dinamikleri anlamak için çok geç artık. Anlatabiliyor muyum? Yani o başarı dinamiklerini nasıl adım adım emekle, uzun vadeli sabırla ortaya konulduğunu önce görmen gerekiyor.
Hı.
Bunları görmediğin için sen bir gecelik başarı hikayesi zannediyorsun mesela. Öyle değil yani.
Aynen öyle.
Onun için mesela okuduğumuz basında, şurada burada okuduğumuz videolarda, şurada gördüğümüz başarı öyküleri de aslında sağlıklı değil yani. Sağlıklı değil derken dinamikleri bize doğru veremiyor.
Hı.
Hı. Evet, evet.
Çünkü onun nasıl başarılı olduğunu ancak o kişi bilir yani. Neler çektiğini, nerelerden, hangi cenderelerden geçtiğini.
Hı. Doğru. Kesinlikle.
Değil mi? Yani bu her şeyde böyle.
Aynen.
Onun için arkadaşlar videoyu nasıl toparlayabiliriz hocam? Nasıl özetleyebiliriz?
Hı hı. Hocam şöyle ben bir örnekle küçük vereyim.
Nedir? Lütfen.
Mesela Britney Spears örneğiyle geçen hatta gazetede okumuştum onun haberini. Bu kadar başarılı işte şarkılar bilmiyorum illaki dizi film bir şeyler çekmiştir. Hayatı işte paralar bilmem ne. Ama büyük bir ailevi baskıdan şey yapmış.
Doğru.
Ne onun adı?
Mustafa.
Sonra buralara. Daha şu an kaç yaşında bilmiyorum da belki 30'lu yaşlarında var mıdır?
Evet, evet.
Daha yeni kendi özgürlüğünü şey kazanıyor aynen.
Ya kazanıyor. Aynen öyle. Ama neler çekmiş değil mi?
Ya tabii tabii evet.
Yani hikayesine bak neler çekmiş yani.
Aynen.
Cinderella'dan daha beter.
Tabii canım tabii.
Neler çekmiş. <laughs>
Fazla ne?
Cadalozlar var, bilmem neler var. Hepsi var yani hikayede.
Vallahi diziler miziler çıkar ya Türkiye'de.
Değil mi? Dizi çıkar hakikaten.
Aynen.
Brezilya dizisi çıkar yani. Neler çekmiş.
Brezilya çıkar, Türk çıkar, Hint çıkar.
Ya bak işte bak dışı seni yakar, içi seni yakar anacığım.
Çocuklara yayılır.
Böyle bak meşhur oldum diye zannediyorsun ki sen mutlu o.
<laughs>
Meşhur oldu da mutlu.
Ya
Bak hayatına halbuki o da neler çekiyor anacığım değil mi? <laughs> Teyze konuşma, teyze biz durumda evet.
ya şey oldu ya aynen Cem Yılmaz diyor ya hep bir sürünsün istiyor Türk milleti artistsin falan filan diyor.
Ha, sürünsün artist hep sürünsün ister.
Ama o
Doğru mu? Hakikaten var öyle bir şey.
artist dediği
Yani böyle bak sen köşeyi dön.
Hı hı.
Oo sen de bizi de unuttun falan. <laughs> Köşeyi döndün.
Aynen. Seni oraya halk çıkardı falan.
Bilmem ne başlarlar şey yapmaya değil mi mesela yani. Hani Türkiye'de var öyle bir şey.
<laughs> Var var. Genel dünyada da vardır ya. İlla ki.
Her yerde var evet evet.
Aynen.
Yani, o şey enteresan bir psikoloji hakikaten. Neyse, ama sonuçta mesajımızı ben bir daha söyleyeyim.
<laughs>
Uzun vadeli düşünmek çok önemli. Hemen sonuç beklemeyin.
Hı, evet.
Sabırlı olun. En az 3 sene, 5 sene, 7 sene bu işler. Diyebilir miyiz?
Ya, kesinlikle.
Böyle.
Direkt pes etmeye çıkıyor yani her şey.
Ve bunu arkadaşlar göstereceğim. Ha?
Evet. Pes etmeye çıkıyor bütün yollar diyorum.
Aynen öyle. Pes etmeden yola devam edeceğiz. Ve biz size bunu nasıl yaptığımızı da adım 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 anlatacağız arkadaşlar. Böylece canlı bir case study olacak bu yani.
Aynen. Hem biz de göreceğiz ne yap, nereden nereye.
Biz de göreceğiz. Yaşadıkça da sizinle paylaşacağız neler olduğunu.
Hı hı.
Ve hani hiçbir girişimcilikte girişimci böyle hikayesini doğru düzgün anlatmadığı için böyle bir ilk defa biz yapmış oluyoruz.
Hı. Evet, evet.
Yani girişimciler sonuçta nerelerden neler başarmaya çalıştıklarını falan anlatmıyorlar yani.
Evet, gayet. Hı. Bir de yani şey şu an hani üst konumda da olmadığımız için yolun başındayız ya.
Aynen öyle. Daha yeni başlıyoruz.
De göreceğiz bakalım. Başarılı olacağız mı, olmayacağız mı? Ne kadar ilerleyeceğiz? Aynen.
Yani işte Bu işler hem siyah beyaz değil hem de gerçekten başarılı olup olmayacağı birkaç sene sonra belli olur.
Doğru.
Daha erken belli olmaz.
Evet, evet. Aynen öyle. Daha çok zaten başındayız işlerin.
Daha çok erken. Aynen öyle. Ve bu sürecin daha çok başındayız yani. Ama ümit ediyorum ki ben bu şeyi, süreçlerimizi paylaşacağız arkadaşlar sizlerle.
Kesinlikle. Hı hı.
Siz de bu yolculuğumuzdan güzel dersler çıkartırsınız diye ümit ediyoruz arkadaşlar. Siz de kendi girişimci yolculuğunuza çıkın ama bakın 3-5 sene bir sabredin yani. Üretmeye devam edin.
Doğru.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.